Canınızı sıkan insanlar için sigara içiyorsunuz ya. Bir sigara da börü için için, iyi mi? Kendini benim gözümden görsen sen de sana yenilirdin. Her gördüğümde şu gönlüme damla damla birikirdim. Bilirdin özlemi süretin her zaman kapımda belirirdi. Beni her sevişinde yüreğim elimde sana gelirdim. Mahallesi olan sokaklar yine adımlarımı yavaşlattı. Kalbimde bir sokak lambası daha söndü sanırım. Bitti yine sabrım, kalmadı bak yarınım. Değişti yine tavrım, gelme artık kadınım. Ama bu kalp seni çok sevdi. Gittin, bu aşk bitti ama bu çocuk seni.